Evet. Merhabalar, hayırlı akşamlar. Safahat okumaları, Safahat Osmanlıca okumalarında Menduh Ünal hocamızla beraberiz. Ee, şimdi merhabalar Menduh hocam. Niye ekran paylaşılmadı?
Ben abi ekranı görüyorum. Siz bilmiyorum.
Heh, şu anda nasıl?
Yani cep telefonundan pa- bakıyorum. Net gözüküyor abi.
Hmm, tamam. Menduh hocam buyurun, buradan başlayın. elli sekizinci sayfa.
Göreyim ge- Evet abi. Ee, göreyim geldi. Büyük bildiğin Allah'ı kayır. Hani tevfik-i ilahiye ka- kanan var mı? Hayır. Ya senin alem İslam'ın inanmış ya ise dini resmisi odur. Vazgeçemez. Kim ne dese. Önce dört kıtayı alt üst eden imanı metin, sonra dört yüz bu kadar milyon adam, hepsi cebin.
Evet.
Şarka in, mağribe yüksel, göremezsin galeyan. Nasıl olmuş da uyuşmuş bütün ümmetteki kan? Neye tutmuş da bu şevket, bu şehamet dini? Benden imsak ediyor ceddime bezlettiğini. Yaşamak hakkı sarihem mi? Evet, bir mantık. Bunu inkar edemez. Çünkü bedihi artık. Bir bedahat de bu öyleyse çalışmak borcum. Yok iradem ki fakat dipdiri bir meflucum. Ya kabahat yine mazide mi?
Hı.
Bilmem kimde. Bir çıfıt sillesi kaç yıldır öter beynimde. Dedi.
Çıfıt ne demek işte?
Ya çıfıt ajan da buna emin değilim. Çift de olabilir. Ya da, e, çift ajan ama şey çıfıt ajan.
Hmm. He, tamam üstad.
Ya ona emin değilim ama yani doğru mu okudum emin değilim. Yani çift ya da çıfıt ajan demek.
Hı hı. Evet.
Çıfıt sillesi kaç yıldır Ö-
Çıfıt hileci, o hileciymiş üstadım, hileci. Çıfıtçı çarşısı ortalığı kötülüklerle karma karışık eden çarşıymış.
anladım. Öter beynim.
Çıfıt çarşısı, hileler. Yani bir çıfıt silsilesi, bir hile silsilesi kaç yıldır?
Hı hı. Sillesi
Hı hı.
öter beynimde. Dedi, farz et senin Asyan yedi yüz milyonmuş. Ne çıkar? Davranmaz hiç ki e, serapa tut e, serapa bir aşağı insan abi harf çıkmadı galiba.
Hı.
Serapa doymuş mu?
Neredeydi? Ben şu anda gösterdiğimin neresinde?
E, davran
bir, iki, üç, dört.
iki satır altta. Bak abi şey iki ne çıkar davranamaz hiç ki
Evet. Serapa, Serapa doymuş. Tamam.
doymuş.
Hı hı.
Vaka biz bir avuç unsuruz ama buharız. Bu ga- buharız. Kimi dünyada görürsek hareketsiz, cansız.
Evet. Tamam. Şu yukarıya çıkıyoruz. Bakalım. Şimdi sıra bende. Ah o din nerede? Ya da ah o din nerede? Evet. O azmin, o sebatın dini. O yerin değil mi? O yerin gökten inen dini. Hayatın dini. Bu nasıl bu nasıl dar? Ne kadar basma kalıp bir e, görenek. Görenek mi üstadım?
Evet abi.
Müselmanlık mı dedin? Tövbeler olsun ne demek? Hani hani Karandaki mi? Hani
Kur'an'daki.
bu özür dilerim. Hani Kur'an'daki ruhun e, neşve mi? Neşvu neşvu hay, hay, hayuladan mı? Hayulada
Evet.
nasıl İslam ile birleştiririz kendimizi? Yese tedric ile yese tedric ile zerk etmiş edenler dine o ne malun aşı mı? Ne ma malun aşı hiç e, beksiz mi? Hiç hiç benzemiyor hiç birine.
Benzemiyor.
Dikkat et. Bin senesinden, doğru mu? Bin senesinden beri asa bu ne? Asabi harap yatıyor koskoca bir alimi iman bitap. Ee, bu ne? Payitahtı mı? Pih- e, pıhtı halinde, özür dilerim, pıhtı halinde yürekler, ce, e, cevelansız kanlar, Çevirip yastığı tekrar eviriyor kalkanlar.
Uyuyor.
Uyuyor kalkanlar. Gözünün gördüğü gördüğü yok. Bu ne? Binene mi çarpan, beynine çarpan güneşi? İyi, iyi ama nasıl ikaz edeceksiniz bu leşi? Leş değil, leş mi değil? Dipdiri, dalgın, yalınız. Şimdi kurtarmak için bu ne? Şimdi kurtarmak için azmi edelim, azmedelim. Kurtar nedir bu? Kurtarıyoruz, kurtarıyoruz.
Kurtarırız.
Kurtarırız ya da. Verelim gel de şu şunun kalbine bir canlı ümit. Tamam üstadım.
Evet abi.
Buyurun, şimdi sıra sizde.
Ne kolay. Sayi medit ister ayol. Sayi medit. Anlarım ben de mesai tutar birbirine. Al kuzum istediğin sayi medit oldu yine. Var mı başka bir sözün söyleyecek? Elbet var. Hani tevfiki hesap etmedin, onsuz ne çıkar? Ama e, ka- e, ama kavil ya da kol.
Bu mu? Ama kul neyle mükellefti ki?
Ha, ama kul ama kul neyle mükellefti ki? Tevfik e, tevfik ile mi? Hiç değil. Sahi ile. Tevfik o hüdanın keremi. Sarıl esbaba da çık işte tarik, işte refik. Ne vazifen senin olmazmış, olurmuş tevfik. Oturup dil dökecek yerde gidip dönsene, döksene ter. Bin çalış gayen için bir kazan ömründe yeter. Mütebaki o dokuz yüz emeğin yok mu? Ee, hocam
Evet.
daha doksan dokuz ister ne demek? Etsene zam. Hadi ettin, biri olmaz, biri hatta zayi.
Hmm, evet.
Biraz daha ince abi.
Hı. Şahi mi Zahe?
Ya onun e, zayi ya onun gayede tek hissesi var hem şayi. Dinle, üç beş sene evvel geçen oldukça mühim bir ufak hadiseden bahsedeyim.
Evet.
Dinleyelim.
Hüseyin Kazım.
Hüseyin ha, Hüseyin Kazim'i elbette bilirsin.
Evet. Şimdi gelelim buraya. Bu ne? E, Lebi mi?
Galiba evet abi.
He, Lebi mi herhalde? Lebi.
Evet.
Kadri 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 Bek Zade Zade canım. Ha, şu bizim Kazım Bek. O ziraatla çok uğraştı. Bilir e, çiftçiliği. Gördüm asa, asarı da var. Göylü mü? Köylü için hem pek iyi. Bir zamanlar hani tenvir edelim, tenvir edelim halkı diye toplanırdık ya. Evet, heyet arşada mı? İrşada, irşadaya, heyet irşadaya. O e,
Baba, Elif'i bırakıp.
o senin söylediğin canlı eserler sanırım. Yeni e, bitmişti ki gösterdiği bir gün Kazım. Dedi meclis meclisçe münas bu ne münasebese mi? Münasebesiyle basılsın da münasipse basılsın da hemen okusun taşralılar gönder gönderelim müca gönderelim
Münasipse meccan, meccanen.
mecanen bir bu e, teklifi bir bu teklifi e, nedir?
Hı hı.
Ben benden aramızdan sade e, itiraz etti şu suret suretle rica rica mı? Ricazade Güzel yazılmış eserler ve şüphesiz ki müfit.
Recai.
Fakat e, basılsa okurlar mı? Bence azdır ümit. Evet, beş on kişi ancak okur, tenvir eder. Bizim e, mesarif e, ta, mesarifi tabiiye olmaya olmayaydı heder. Dedik ce, cevabını cevabını versin müellifin kendi. Kabul e, ed, bu ne? Kabul edildi. Bu teklifimiz pek iyi dendi. Ne e, söylemiş bakalım, çünkü pek güzel söyler. Buyurun üstadım. Üstadım, bu sayfayı da siz okuyun, bitirelim.
Söz aldı başladı Kazım, efendiler, beyler, şu bahsi geçmiş eserler nedir? Ziraidir. Müdafat mı? Öyleyse pek tabidir. Ee, alıp da nakledivermek bütün tabiattan, bütün tabiata hakim şuunu kudretten. Bilirsiniz ki hüdayi biten en ince nebat,
Evet. Döker de.
e, her sene milyonla canlı tohum hayat.
Evet.
Göçerse öyle göçer e, hılkatin bahardan, yabani har, hardala mümkün mü olmamak hayran?
Evet.
Ya bir papatya e, kabil mi etmemek hürmet? Ne vergi vermedelerdir çiçek başından, evet. Zeminin aldığı tohumun yekûnü milyarlar, demek tabiatı icbar eden avamil var. Bu ihtişama, bu vasi, bu müthiş israfa, o iktisadı bırakmazdı yoksa bir tarafa. İşin hakikati hılkat ne kar arar ne zarar, bekayı nesle bakar hep, bekayı nesli sorar. Neden mi? Çünkü hayatın yegane gayesidir. O gaye olmasa dünya bir ahiret kesilir. Saçıp savurmada fıtrat bütün hazainini.
Evet. Üstadım, e, teşekkür ederim. Şurada bir e,